Dünyadaki en güzel şeyler daha önce hiç sözü edilmemiş şeylerdir. Onun kaderi fırtınada rüzgarın karaya sürüklediği bir geminin kaderiydi.
Önce baba, sonra ana. Kolay değil.
Alışacaksın. Alışmayıp da ne yapacaksın?
Sen kimin oğlusun lan? Horozdan korkan oğlan.
Hüseyin Emin'in torunuymuş. Dün geldi. Adın ne senin?
Ali.
Senin Zeynep'e yanaşıyor lan bu oğlan.
Öyle kolaydı sanki. Kafasını kopartırım onun.
Kendi elimizle eşkıya mı yetiştiriyoruz lan biz?
Anan da çok okurdu. Hüseyin Emin'in kızı alim olacak derlerdi. Melek oldu.
Öğretmenim ben bir kitap soracaktım da.
Bizde yok ama kasabada kütüphane var ya canım, orada vardır mutlaka.
Vahap, ne yapıyorsun oğlum sen? Hırsızlık mı yaptın?
Ben şimdi senin terbiyeni vermez miyim lan? Sen göreceksin şerefsiz.
Baban hep döver mi seni?
Döver ya.
Jandarmayı mandarmayı karıştıran olursa beni tanıyorsunuz. Bir tanenize acımam vallahi.
Bak bu kitabı çok beğendim ben. Sen de oku istersen.
Seviyorum lan ben Zeynep'i, bilmiyor musun?
Ali. Ali yok.
Aha şuradan dümdüz vur. Köyü göreceksin zaten.
Sen nereye gideceksin?
Uzaklara gideceğim. Denize. Deniz çok büyük değil mi lan?
Büyük tabii. Çok büyük. Annem bana bir kitap okurdu hep. Büyük denizlerde yaşayan beyaz balinayı anlatıyordu.
Balina ne lan?
Böyle dev gibi balık. Apartman kadar.
Deme lan. Apartman kadar.
Mobydick adı. Böyle kar beyaz. Herkes peşinde. Kimseler tutamıyor ama.
Lan tüfekle de mi vuramıyorlar bunu?
Kurşun işlemiyor ki. Ama bir kaptan var. Kaptan Ahab.
Ahab'dır lan onun adı. Ahab diye isim mi olur?
Anne, babam gemilerde çalışırken beyaz balinayı görmüş mü hiç?
Hı. Görmüş tabii.